Merhaba arkadaşlar. Bugün Toprak Ninja'mla beraber böyle silahlarına falan şey yapacağız. İki adet şöyle ismini unuttum da biliyordum. Şöyle üç uçlu kılıcı mıydı, adını unuttum. Bir de iki tane samuray kılıcı var. En sevdiklerim ve üstüne bile şöyle çıkarılıp takılabilen böyle sırt şeyi var. Buraya şeyler şu adını unuttum. Şöyle samuray kılıçları yerleştiriliyor. Dur, sokamadım da.
Abi bak iyi izle.
Dur. Heh. Şöyle gördüğünüz gibi ya iki adet ve bunu istediğiniz böyle ayaklarını hareket ettirebiliyorsunuz. Ama şöyle iki şey yapamıyorsunuz. Onun şurasında şey yok, o yüzden yapamıyorsunuz.
Abi kılıçları nerede?
Ver şu kılıçları.
Bak bak dur.
Dur, bu otursun burada.
Şu şunlar da tık.
Aa, düştü. Onu tak. O biraz sağlam değil arkadaşlar.
Abi bittim.
Hı.
Dur, şu nasıl takılıyor? Şöyle dur.
Hadi gel Metin, savaş yapalım. Hangisi daha güçlü?
Tamam.
Hadi.
Dur takamadım.
Dur, üstüne domates kalmış. Şey gibi. Shadow Fight mıydı? Adını unuttum da.
Shadow Fight 2.
Evet. Onun gibi. <laughs>
Ay dur.
Dur.
Dur keseceğim.
Dur, eğitim alanı şöyle. Güzel giriyor yalnız. Domatesle denemenizi tavsiye ederim. <laughs> Güzel kesiyor. Şöyle. Yalnız domatesini ne hale getirdik. Arkadaşlar bıçak kullanamıyorsanız bunu kullanın. Çok güzel kesiyor. Gördüğünüz gibi.
İlla bunu almam. Kanka abi ay kanka.
Buna büyüklere gerek yok.
Abi gelsene.
Dur şuradan da keseceğim.
Bak.
Koparacağım. Metin bir dur. Şuradan keseceğim.
Kopal. Dur.
Şimdi bu altını da yiyeceğim. Şöyle. Güzel kesiyor arkadaşlar.
Şöyle.
<laughs> Ninja şu an ağlıyor. <laughs>
Şöyle arkadaşlar göstereyim. Mükemmel.
Domates de çok güzelmiş.
Dur.
Şimdi şöyle bir de şey, ben yeni fark ettim. Şu kaskı çıkartılabiliyormuş. Kask değil de şey, maskesi işte. Bir şey soracağım da. Neden tüm Lego karakterlerin kafası kel? Hatta bazılarında saç oluyor. Saçı bile kopartabiliyorsun. Çok şey oluyor.
Bak bak şuna bak. Uzunluğa bak.
Metin sen domatesin içinden geçtin yalnız. Şey gibi.
Dede.
Şey olur ya.
İçine alacağım.
Her filmdeki o sahne. Artık gerçek kimliğimi açıklıyorum.
Ben kelim. Dede bak bak.
Ben kelim. <laughs> Ve kafası da oynuyormuş güzel.
Bak abi izle. Abi ben bunu hep yapmak istiyorum.
Ne?
Bak şöyle. Ninja olmadığında şöyle bak.
Şöyle şey büyüler. Aa, eli koptu. <laughs> Metin abartmasan mı?
Oy oy.
Ve şimdi artık domatesi kesme vakti geldi.
Kestik zaten.
Şey olur ya. Şöyle hiçbir şey yapmaz ama sanki kesmiş gibi.
Diye. <laughs> Ve şimdi artık domatesin sonu geldi.
Dın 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 dın.
Gerçi Metin getirdi de neyse. <laughs> Şöyle don.
Şuradan. Bir dakika.
Ve domates ninja tarafından katledildi. Ve artı Metin tarafından da. <laughs>
Uy, adamı öldürdüm.
Yalnız güzel. Metin sen maskesine ne yaptın? Arkadaşlar bu oyuncak çok güzelmiş. Ben de beğendim. Şöyle zaten 2 adet kılıç, 2 adet ninja şeyi var. Birisi kaybolursa birisini kullanabilirsiniz. Öyle bir avantaj var. Ve artık videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bitti.
<laughs> Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber şuradaki gördüğünüz dağdan çıkıp geri aşağı ineceğiz.
Dağdayız. Önce şuraya gidelim.
Kazanana ise ödül, hediye.
Şurası biraz dolu. Biraz daha.
İlk önce arkadaşlar biz bir şuraya gelelim.
iPhone 11 Pro Max.
Şöyle arkadaşlar.
Aa bak Metin fırlattım kapat.
Ay. Oha.
Aşk o doğaya karıştı.
Lipton. Rahmetli kapak olmayı sever.
Dur kask yapayım sana. Sana kask yapayım gel.
Neyden?
Bundan.
Ay kask. Çok hadi at.
Topum hazır.
Ay.
Ah sana kask.
Ve arkadaşlar ilk önce biz bir şuraya çıkalım. Bu ağaç şey.
Şuradaki şelale. Şelalemiz.
Şu gördüğünüz ağaç palamut ağacı.
Palamut ağacı. Yani bunu.
Şu gördüğünüz şelale. Şu gördüğünüz doğa.
Doğa.
Şu gördüğünüz de
Evet.
insan. İnsan. Şurası da arkadaşlar şuradan bir şey ne zaman çalıştıracağını bilmiyoruz. Şöyle arkadaşlar işte. Şimdi arkadaşlar tehlikeli bölgelerden geçiyoruz. Şöyle şelaleyi de size yakından bir göster. Ve arkadaşlar her şey yalanmış.
Bir şey yalan.
Ya tüm şelale buradan geliyormuş arkadaşlar.
Tepeye çıkıp. <laughs>
Tepeye çıkmaya çalışacak mı ne?
Boru ne alakaysa artık bakalım.
Bu.
Tepede boru var.
Şöyle arkadaşlar şurası da durun. Göstereyim. Şurası da manzara.
Dikkat et.
Şurada abim. Şöyle gözlüğü.
Çok komiksin.
Şu palamut ağacını almaya çalışsın.
Dur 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 dur.
Abi dur, kamerayı tut.
Ne?
Kamerayı tut.
Hayır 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 hayır. Hayır vallahi düşersin hayır.
Dene bir sen. Ben burada oturacağım. Şimdi o otururken ben kaçacağım.
Aa, altıma yaptım.
Ondan sonra yarış başladı deyip hemen şey yapacağım. Şimdi şöyle abi sen hadi palamutları topla. Palamutları topla.
Şöyle şelalenin güzelliği, insanların güzelliği, insanların Keçiören doğasının güzelliği ve abimi... Dur bir dakika lan. Abi bir dakika, ben mor bir şey gördüm orada. Mor bir şey var arkadaşlar, tam dur.
Nerede?
Şurada dur.
Galiba götüm bir şey sürüyor ama.
Şurada mor. Şu tam dur. Dur bir dakika. Abi bir kafanı çek. Gözükmüyor ya. Arkadaşlar tam şu. Bir dakika abi kafanı çek. Şöyle arkadaşlar tam da şurada ve arkadaşlar biz hemencik yarışımızı yapıp geliyoruz.
Metin.
Arkadaşlar biz hayır biz seninle yarış yaptık ya.
Hadi yarış başladı.
Ya abim de
Metin kamerayı biraz kaldırır mısın?
<laughs>
Otur lan. Otur, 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 otur. Otur lan. Otur, otur, otur.
Dur dur ben diğer yavru olan kediye gideceğim. Çık çık.